Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, kelime kelime hadis mealinde Edebül Müfret okumalarına devam ediyoruz. Anne babaya iyilik etmek ve sıla-i rahim konularıyla ilgili hadis-i şerifleri okuyacağız, çalışacağız inşallah. Evet, ilk hadis-i şerifimiz Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma, ondan rivayet edilmiş. Ne diyor? İnne şüphesiz eberra en iyisi, tabi ismi tafdil olarak el birri yani iyiliğin, iyiliklerin en iyisi en yasile ulaştırmaktır veya ulaşmasıdır. Buradaki yasile iyilik etmek manasında. Er-racülü kişinin iyilik etmesidir. Ehle, ehline, ailesine. Vuddi, vuddi hani bu bir mastar ifade, yani sevmek demek. Ee, sevdiği ehline veya işte dostu olan kimsenin, kimin sevdiği dostu olan ebihi, babasının, yani babasının sevdiği dostu olan kimsenin ailesine iyilik etmesidir. Bu iyiliklerin en iyisidir buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadisi şerifi ise Sa'd bin Ubade el-Ensari naklediyor. E, ne diyor? Kuntu idim calisen oturmakta idim. Fi mescid mescidinde el medineti Medine-i Münevvere'nin mescidinde oturuyordum. E, Me'a Amr, Amr ile birlikte İbni Osman yani Osman'ın oğlu Amr ile femerra bina bize uğradı. Kim? Abdullah e, İbn Selam. Evet, Abdullah İbn Selam uğradı. Müttekien dayanarak e, alebni oğluna ehihi kardeşinin oğluna dayanarak bize uğradı. Fe nefeze öteye geçti. Anil meclis yani oturduğumuz yerden, meclisimizden az öteye geçti. Thumme sonra atafe aleyhi onu kastedip yani e, Amr'ı kastedip e, ferraca'a e, döndü aleyhim oradakilere döndü ve ne dedi? Fekale şöyle dedi. Ma şi'te istediğin gibi hareket et. Amr, ey Amr İbni Osman, ey Osman'ın oğlu Amr. Merrateyni iki defa, ev thelâsen veya üç defa e, tekrar ederek e, söyledi. Fevellezî ba'ase. Buradaki e, vav yani baştaki vav yemin için geliyor. E, vellezî ba'ase gönderene yemin ederim ki.
Baştaki F ise atıf F'sidir. Artık böylece bununla beraber ve gibi bir anlam katacak. E, gönderen Allah'a yemin ederim ki kimi? Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem, onu gönderen. Bil hakkı, hak ile veya hak olarak gönderen. İnnehu şüphesiz lefi kitabi, kitabında vardır. Tabi buradaki kitap ile Tevrat'ın kastedildiği söyleniyor. Kitabillahi, Allah'ın kitabında, azze ve celle. Allah azze ve celle'nin kitabında vardır. Merrateyni, bunu iki defa tekrarladı. Ne vardır? La takta, kesme. Evet, e, ilgiyi kesme. Men kimseden, kâne yasılu, iyilik eden, ebake, babana iyilik edenden sen de ilgiyi kesme. Feyutfa'e, feyutfa'e yoksa söner. Hani itfaiye diyor, itfaiye hani buradan geliyor. Tafae sönmek demek. E, feyutfe yoksa söner, bizalike bununla veya böylece nuruke, iman nurun söner. Yani sen eğer babanın e, dostlarından e, ilgiyi kesersen, e, ona iyilik edenlerden ilgiyi kesersen senin nurun söner e, diyor. Bu hadis-i şerif ise e, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından bir adamın e, işte nakliyle gelmiş ki bunu sadece öyle söylüyor. An raculin min ashabın nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor. E, ve kefeytüke, sana yeter. Enne Resulallah, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin e, kâle şöyle demesi. İnnel vudde, muhakkak ki sevgi, e, yütevarathu, mirasla elde edilir. Yani veraset ile kazanılır. Ne demek? Yani e, babanın sevdiği veya babanı seven kimseler ondan sonra da miras kalmalıdır. Yani bu sevgi e, miras gibi devam etmelidir e, buyuruyor. E, yine diğer hadis-i şerif e, ise rivayet edildiğine göre enne Eba Hureyre, Ebu Hureyre ebsara gördü, raculeyni iki adam gördü. Fekale şöyle dedi, li ehadihima, bu ikisinden birine ne dedi? Ma hâzâ minke, yani bu senin neyindir? Fekale dedi, ebi, babamdır. Fekale Ebu Hureyre dedi ki, la tusemmihi, madem ki o babandır, onu çağırma, bismihi, ismiyle çağırma. Ve la temşi, yürüme, emamehu, onun önünde yürüme. Ve la teclis, oturma, kablehu, ondan önce oturma. Evet, yani ona bu şekilde saygılı davran demiş.
Ee, yine diğer hadis-i şerif ise Şehir İbni Havşeb kâle şöyle demiştir. Haracna çıktık e, ma'a birlikte İbni Ömer, İbni Ömer'le birlikte çıktık. E, fekale dedi, hitap etti. E, lehu ona Salim. Salim kim? Abdullah İbni Ömer'in oğlu. E, ve oğlu babasına nasıl söylemiş? As-salate namaza, haydi namaza demiş. Ya Eba Abdurrahman, ey Ebu Abdurrahman demiş. Dolayısıyla insan babasını ismiyle değil ancak künyesiyle çağırabilir diyor. Ee, yine diğer hadis-i şerifte ise e, İbni Ömer'den naklediliyor. Kale şöyle demiştir. Lakin fakat Ebu Hafs e, Ömer, Ebu Hafs Ömer, e, Ömer'in künyesidir Ebu Hafs. E, kada hüküm vermiştir. Yani Abdullah İbni Ömer babası Ömer için ne diyor? Ebu Hafs diyor. Yani künyesiyle e, ona hitap ediyor veya ondan nakilde bulunuyor. E, demek ki bu da e, kişinin babasını künyesiyle çağırabileceğine bir delildir e, diyor. Yine diğer hadis-i şerifte Küleyb İbni Menfa dedi ki kale, kale dedi sordu ceddi dedem ya Resulallah diye sormuş. Men eberru kime iyilik edeyim? Kale buyurdu Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ümmeke ve ebake annene ve babana ve uhteke kız kardeşine ve ehake ve erkek kardeşine ve mevlake ve yakınlarına dostuna ellezî yeli zâke bunları takip eden yakınlarına e, yani e, işte akrabalarına e, bunlardan sonraki hakkun vacibun tabi bunlara iyilik etmen e, vacip bir haktır ve rahimun mevsuletun ve bunlara sıla-i rahim yapmak e, haktır, vaciptir. E, buradaki rahim e, nedir? Akrabalıktır. Mevsule de sıla demektir. Evet, bunlara iyilik etmek ve sıla-i rahim yapmak vaciptir. Tabi buradaki rahimun mevsuleyi yakınlar, akrabalar diye de e, çevirmişlerdir. E, diğer hadis-i şerif kâle Ebu Hureyre dedi ki lemma nezelet nazil olunca hâzihil ayet şu ayet hangi ayet? Ve enzir korkut uyar aşireteke aşiretini el akrabin en yakın aşiretini yani akrabalarını uyar ayeti inince kâme kalktı en nebi sallallahu aleyhi ve sellem kalktı fenada ve şöyle nida etti çağırdı ya beni Kab İbni Lüey evet ey işte Kab bin Lüey oğulları Enqizu, kurtarın. Enfusekum, kendilerinizi yani canlarınızı, minennar, ateşten. Ya beni e, Abdümenaf, ey Abdümenaf oğulları, enqizu, kurtarın. En, enfusekum, canlarınızı, minennar, ateşten. Ee, yine devamında ya beni Haşim, ey Haşim oğulları, enqizu, kurtarın, enfusekum, canlarınızı, minennar, ateşten. Ya beni Abdülmuttalib, ey Muttalib oğulları, enqizu, kurtarın, enfusekum, canlarınızı, minennar, ateşten. Ya Fatıma, ey Muhammed'in kızı sallallahu aleyhi ve sellem Fatıma, enqizi, kurtar, nefseki, kendini veya canını, e, minennar, ateşten kurtar. Fe inni, şüphesiz ben, la emliku, sahip değilim, yani yapamam, e, leki, senin için, minallahi, Allah'tan, şeyen, bir şeye sahip değilim. Yani seni kurtaracak bir şey yapamam. E, gayra, ancak veya gayrısı hariç, enne lekum, size vardır, rahimen, bir akrabalığım vardır. Seebulluhuma bibaliha, ondan dolayı size iyilik ederim. Buradaki e, ebullu yani e, belle ebullu iyilik etmek demek veya akrabaya sıla-i rahimde bulunmak demek. Bibaliha, o da aynı kökten zaten. Yani e, sıla-i rahimi yaparım veya akrabalıktan e, gelen iyiliği size yaparım manasındadır. Evet, burada kalacağız. İnşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.